Merhaba değerli arkadaşlar. Bir kimya dersine daha hoş geldiniz. Ee, karışımlarda e, dördüncü bölüm çözeltilerin koligatif özelliklerinde kalmıştık. Koligatif özelliklerimiz e, donma noktası düşmesi, kaynama noktası yükselmesi, ozmotik basınç ve koligatif özelliklerden oluşmaktaydı. Şimdi kaynama noktası yükselmesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kaynama noktası saf sıvıların veya çözeltinin buhar basıncının dış basınca yani atmosfer basıncına eşit olduğu anda gerçekleşir arkadaşlar. Çözeltilerin belirli bir kaynama noktası yokken saf sıvıların belirli ve sabit kaynama noktaları vardır. Uçucu olmayan katılardan oluşan çözeltilerin kaynama noktaları saf çözücünün kaynama noktasından yüksektir ve kaynama noktası süresince ne yapacaktır? Artacaktır. Yani tuzlu su, şekerli su şeklinde gibi arkadaşlar. Doymamış çözeltilerin kaynama noktaları kaynama süresince artarken doymuş çözeltilerin kaynama noktaları sabittir ve sabit sıcaklık, sıcaklık ne olacaktır? Sabit kalacaktır. Şurada şekilde bakalım sıcaklık zaman grafiğinde. Sıcaklığımız belli bir noktadan sonra ne olacak arkadaşlar? Sabit kaldı. Ama çözelti kaynama grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar mesela şurada yüz dört, yüz dörtten yüz altıya geçiş kısmında doymamış kısım, sabit olduğu kısımda ise doymuş kısım olmuş olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çözeltinin derişimi ne kadar fazla ise çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı artar. Çözücü içerisinde çözülmüş tanecikler ister iyon ister molekül olsun, iyon veya molekül sayısı derişim arttıkça çözeltinin kaynama noktasını artırır. Yani çözeltiler seyreltik olmak şartıyla tabii ki. Kaynama noktası yükselmesi taneciklerin iyon veya molekül derişimleri ve cinsine ne olacak arkadaşlar? Bağlı kalacaktır. Notumuza bakalım arkadaşlar. Çözeltilerde çözünen bölü çözücü oranı arttıkça çözeltilerin kaynama noktası ne yapacak? Artacaktır arkadaşlar. Çözünen bölü çözücü oranı arttıkça çözeltilerin kaynama noktası artar. Aşağıdaki kaplara bakalım arkadaşlar. Şimdi yüz altmış gram su, kırk gram su, altmış gram su, yirmi gram tuz, sekiz gram tuz, sekiz gram tuz, kırk gram tuzumuz mevcut. Birinci, ikinci ve üçüncü kaplarımızda çözünen bölü çözücü oranı arttıkça kaynama noktası ne yapacaktı? Artacaktı arkadaşlar. Şimdi çözünen bölü çözücü kırk bölü yüz altmış, bir bölü dört, sekiz bölü kırk, bir bölü beş, yirmi bölü altmış, bir bölü dokuz olacak. bir bölü üç olacak arkadaşlar.
bir bölü üç. Şimdi kaynama noktalarını kıyaslarsam ben biri üçe mi bölsem, dörde mi bölsem, beşe mi bölsem daha fazla miktar elime geçer. Tabii ki üçe bölsem üç birden bir de ikiden ne olacak? Büyük olacak. Kaynama noktası sıralaması bu şekilde olacak arkadaşlar. Gelelim koligatif özelliklerden ikinci olan kısma, donma noktası düşmesi. Şimdi arkadaşlar donma noktası düşmesinde ise saf sıvıların belirli bir donma sıcaklıkları varken çözeltilerin belirli bir donma sıcaklıkları yoktur. Çözeltinin derişimi arttıkça donma noktası düşer. Çözeltideki iyon ya da molekül derişimi arttıkça donma noktası ne yapacak? Düşecektir. Sodyum klorür çözeltisi saf suya göre daha düşük sıcaklıkta ne yapar arkadaşlar? Donar. Donma noktası düşmesi maddelerini iyice bilelim arkadaşlar. Devam edelim. Saf sıvıların donma, sıca e, donma sırasında sıcaklıkları sabitken çözeltilerin donma sırasında sıcaklıkları sürekli ne yapar? Düşer arkadaşlar. Yani çözelti doygunluğu ulaştığında sıcaklık sabit kalacaktır. Doygun olduğunda ne alacak? Sabit olacak. O zaman sıcaklık azaldıkça doygun olduğu anda sabit kılındığı için nedir? Burası doymuş çözelti. Bunun üstü doymamış çözelti olur. E, saf su donma grafiğine bakacak olursa arkadaşlar sıfırdan ne oldu? Donmaya başladı. Şimdi kış aylarında yollara tuz atılması donma noktasını düşürür. Motorlu araçların radyatörüne antifriz, etilglikol ilave edilmesi nedeni radyatördeki suyun donmasını engellemektir. Peki çözeltilerde çözünen bölü çözücü oranı arttıkça çözeltinin donma noktası ne yapacak? Düşecektir arkadaşlar. Donma noktası düşmesi taneciklerin iyon veya molekül derişiminin cinsine bağlıdır arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Uçucu olmayan bir katının sudaki çözeltisi tuzlu su. Kaynama noktası saf suyun kaynama noktasından yüksektir. Çünkü tuzlu su. Donma noktası saf suyun donma noktasından düşüktür. Yoğunluğu saf suyun yoğunluğundan yüksektir. Sudan daha uçucu bir sıvının çözeltisinin, yani alkol suyu, sudan daha uçucu bir çözeltimiz içerisinde mevcut. Kaynama noktası saf suyun kaynama noktasından düşüktür. Donma noktası saf suyun donma noktasından düşüktür. Yoğunluğu saf suyun yoğunluğundan nedir arkadaşlar? Küçüktür. Yani bir kilogram suda bir mol tanecik çözünürse kaynama noktası sıfır nokta elli iki santigrat derecede yükselir. bir kilogram suda bir mol tanecik çözünürse donma noktası bir nokta seksen altı santigrat derece ne yapacak? Düşecektir arkadaşlar.
Ozmotik basınç. Koligatif özelliklerimizden bir diğeri ozmotik basınç arkadaşlar. Ozmotik basınç seyreltik bir çözeltiden derişik bir çözeltiye yarı geçirgen zardan yani membrandan çözücü su olacak şekilde yani moleküllerin geçişine ne diyoruz? Ozmoz diyoruz arkadaşlar. Yarı geçirgen zarımız seyreltik tuzlu suyumuz, derişik tuzlu suyumuz, yarı geçirgen zardan geçişine ne diyoruz? Ozmoz diyoruz arkadaşlar. Seyreltik çözeltideki su miktarı derişik çözeltiye göre daha fazla olduğundan seyreltik çözeltiden derişik çözeltiye su geçişi olacak. Böylece sağ kolda sıvı seviyesi H kadar artarken sol kolda düşmeye başlayacaktır arkadaşlar. Bu durum her iki çözeltinin derişimlerini eşit olana kadar ne yapacaktır? Devam edecektir. Ozmozda derişimi yüksek olan çözelti, derişimi düşük olan çözeltideki çözücüye bir emme kuvveti uygular. Buna ozmotik basınç diyoruz. Çözelti derişimleri eşit olduğunda ozmotik basınçları da ne olacaktır? Eşit olacaktır. Böyle çözeltilere izotonik çözelti diyoruz. Çözelti derişimleri eşit olduğunda ozmotik basınçlar da eşittir. Ozmotik basınçları eşitse izotonik çözelti diyoruz. Peki hücre zarı yarı geçirgen bir zardır. Bu zar büyük moleküllerin hücre dışına çıkmasına izin vermez. Ama küçük moleküllerin hücre içine girişine ve çıkışına izin verir. Bunun sonucunda hücre içindeki ve hücre dışındaki maddelerin derişimlerinin farklılığından dolayı ozmotik basınç oluşur. Ozmoz olayı hücre dışında olur. Hücre bözülür. Hücrenin e, büzülmesine plazmoliz diyoruz. Hücre dışı çözeltiye hipertonik çözelti diyoruz arkadaşlar. Şurada hücre içi ve hücre dışı az yoğundan çok yoğun ortama geçişler sağlanıyor. Burada da hücre dışı hücre içi dış hücreden iç hücreye geçiş oluyor arkadaşlar. Ozmoz olayı hücre içinde olur. Hücre şişer. Böyle çözel, böylece çözeltiye hipotonik çözelti diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim karışımların ayrılmasına. Karışımların ayrılmasında karışımı oluşturan maddelerin fiziksel ve kimyasal farklılığından yararlanılır arkadaşlar. Ayırma yöntemlerimiz tanecik boyutu farkı, çözünürlük farkı, yoğunluk farkı, erime ve kaynama noktası farkıdır. Bir diyoruz tanecik boyutu farkı ile ayırma. Tanecik boyutu farkı ile ayırmada ise bölümlerimiz mevcuttur arkadaşlar. Mesela A eleme ile ayırma. Katı katı heterojen karışımları ayırma yöntemidir. Buna nedir? Un, şeker, kum, çakıl taşı, sıva yaparken ince kumu ayırmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? E, kumu elekten eliyoruz ve ince kumu alıp çakıl taşlarını ayırmış oluyoruz.
Ayıklama ile ayırma, katı katı heterojen karışımları ayırma. Ayıkla pirincin taşını der annelerimiz. Yani burada pirinçten taşı, nohuttan taşı ayırabiliriz arkadaşlar. Yani gözle görülebilecek şekildedir. Elektriklenme ile ayırma, katı katı heterojen karışımları ayırma yöntemidir. Örnek tuz ve karabiber. Burada ebonit çubuk kullanılır arkadaşlar. D, D, D şıkkında ise süzme ile ayırma. Katı sıvı veya katı gaz heterojen karışımları ayırma yöntemidir. Örnek kum su karışımı için süzgeç, havadaki toz ve dumanı ayırmak için hava filtreleri gereklidir. Bu Şanlıurfa'daki fırınlarda geçerli bulunur arkadaşlar. Fırınların e, bacalarında filtreler bulunur arkadaşlar. Gelelim E'ye, diyaliz ile ayırma. Kolloid karışımları yarı geçirgen zardan, az önce işlemiştik membrandan, geçirilmesiyle yapılan ayırma yöntemidir. Yani karışımımız nedir? Kan olacaktır. iki. Yoğunluk farkı ile ayırma yöntemleri. bir. Ayırma hunisi ile ayırma. Ayırma hunisinde arkadaşlar zeytinyağı üstte, su altta. Musluğu açıyorum. Tam suyun bittiği noktada kapattığım zaman zeytinyağı ayırma hunisinde kalmış olacak. Böylelikle su ve zeytinyağını ayırmış olacağız. Sıvı sıvı e, heterojen karışımlar ayırmada kullanılan bir yöntemdir. Yoğunluk farkıyla ayırıyoruz. Yağ, su, benzin, su örneklerimizi verebiliriz arkadaşlar. Savurma ile ayırma, katı katı heterojen karışımı ayırmada kullanılan bir yöntemdir. Örnek karışım e, buğdaydan samana ayrılması. Ne yapıyorduk eski zamanlarda? E, kürekten havaya atıyorduk. Rüzgarla beraber o saman hafif olduğu için uçuyordu. Buğday da ağır olduğu için yerine düşüyordu arkadaşlar. C şıkkında ise aktarma, dekantasyon bir diğer ismiyle ayırma yöntemimiz mevcut arkadaşlar. Katı sıvı heterojen karışımları ayırmada kullanılır. Karışımdaki katının dibe çökmesi, hemen aklımıza ayran gelsin. Yaptığımız zaman belli müddet bekledikten sonra ne yapar? Yoğurt dibe çöker. Bu şekilde üsttekini de ne yaparız? Aktarma, dekantasyon yaparız arkadaşlar. Çamurlu sudan suyun ayrılması, zeytin posasında zeytinyağının ayrılması, altın madenlerinden altın elde edilmesi yöntemi şeklinde olan maddelerimizdir arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz yüzdürme, diğer ismiyle flotasyon. Katı katı heterojen karışımlar ayırmada kullanılır arkadaşlar. Karışım oluşturan katılar bir sıvıya atılır. Katılardan biri bir sıvıda dibe çökerken diğer katı sıvı üstünde kalır. Ispanak, marul gibi maddeler, taş, toprak gibi maddelerin suda bekleterek ne olur? Ayrılması olayıdır. Ya da e, demir talaş, e, odun talaşıyla demir tozunu e, karıştırdık. Ayırmak için ne yapacağız? Suya atacağız. Demir ağır olduğu için dibe çökecek. Odun talaşı da yüzecektir arkadaşlar. Çöktürme ile ayırma. Suda iyi çözünen tuzların çözeltileri karıştırıldığında tuzdaki iyonlar yer değiştirerek suda az çözünen yeni bir karışım oluşturur. Oluşan bu katıda suda çözünmeyip çöker.
Bu olaya biz çökelme diyoruz. Çaydanlıkta oluşan tortulaşma çökme sonucu oluşur. Mağaralardaki sarkıtlar, dikitler çökme tepkimesi sonucu oluşur. Suyun arıtılmasında çöktürme işlemi kullanılır. Pamukkale travertenlerinin çökme tepkimeleri sonucu oluşur. Üçüncü öncülümüzde ise çözünürlük farkı ile ayırma yöntemlerimiz mevcut arkadaşlar. Burada ise bölümlerimizde birincisi ekstraksiyon, yani özütleme, özünü vermesi, çayın demlenmesi gibi şekerin, şeker pancarından şekerin eldesi gibi şey arkadaşlar. Katı veya sıvı karışıma ilave edilen çözücünün karışımdaki maddelerden birini çözüp alması işlemine ekstraksiyon denir. Yani özünü vermesi, özütleme diyoruz arkadaşlar biz buna. Şeker pancarından şeker eldesi, tuzlu peynirden tuzun ne yapması? Uzaklaştırılmasıdır arkadaşlar. Bitkilerden parfüm eldesi, söğüt ağacından aspirin eldesi, çayın demlenmesi gibi örneklerimiz mevcuttur. Ekstraksiyon arkadaşlar. Peki B şıkkında ise ayrımsal kristallendirme ile ayırma. Aynı sıvıda çözünebilen katıların çözünürlüklerinin sıcaklık değişiminden farklı etkilenmesi özelliğinden yararlanarak yapılan ayırma yöntemidir. Örnek karışımımız nedir? Tuz ve şeker. Dördüncü maddemiz kaynama noktası farkı ile ayırma yöntemleri. A. Ayrımsal damıtma. Sıvı sıvı homojen karışımları e, ayırmada kullanılan bir yöntemdir. Bu işlem için ayırma damıtma düzeni kurulur. Ayrımsal damıtmada yapılarak e, ayrılacak sıvıların kaynama noktaları farklı olmalıdır. Etil alkol ve su gibi arkadaşlar. Etil alkol yetmiş sekizde kaynar, su yüzde kaynar. Sıcaklığı verdik. İlk önce etil alkol kaynamaya başlayacak. Şuradan gelecek. E, gaz şeklinde şuraya gelecek. Geri soğutucu sayesinde tekrar yoğunlaşıp toplama kabına geçecektir. Sıcaklığımız yüz santigrat dereceye, dereceye geldiği zaman sıcaklığı keseceğiz. Böylelikle etil alkol ve suyu ayırmış olacağız arkadaşlar. Notumuza bakalım arkadaşlar. E, damıtma sonunda elde edilen sıvıya destilat, damıtma düzeneğine ise ne diyoruz? Destilasyon diyoruz arkadaşlar. B şıkkı da basit damıtma ile ayırma, katı sıvı homojen karışımları ayırmada kullanılan bir yöntemdir. Bu işlem için damıtma düzeneği kurulur. Tuzlu su karışımı buna örnektir. Erime noktası farkı ile ayırma yöntemi, katı katı karışımları ayırmada kullanılan bir yöntemdir. Bu karışımları ayırmak için iki kural vardır. Karışımdaki katıların erime noktaları farklı olmalıdır. İlk önce eriyen diğer katıyı çözmemelidir. Evet arkadaşlar, ilk önce eriyen diğer katıyı çözmemelidir. Alaşımlar bu e, yöntemlere nedir? Örnektir arkadaşlar.
Notumuza bakalım. Demir, nikel, kobalt metalleri karışımlarından mıknatıs kullanılarak ayrılır. Demir tozuyla kükürt tozu mıknatısla ayrılır. Demir tozu, nikel tozu mıknatısla ayrılmaz. Santrifüj cihazı merkezcil kuvvet etkisiyle katı sıvı heterojen karışımlar ayırmak için kullanılan bir yöntemdir. Süzgeç kağıdından geçebilecek katı sıvı heterojen karışımlar için uygulanır. Santrifüj makinesine yerleştirilerek karışımdaki katının çökmesi sağlanır arkadaşlar. Böylelikle karışımların koligatif özellikleri ve ayırma yöntemlerini bitirmiş olduk. Ee, bunun üzerinden pek sorularımızı çözüp pekiştirmemiz gerekmektedir arkadaşlar.